Vallahi alamayacağız biz kirayı bunlardan. Ah, doldurmuşlar torbaları çeşit çeşit. Pıs! Aldın değil mi kokuyu hemen? Yok sana süt. Hadi defol.
Aa, niye defoluyormuş?
Elleri kırılasıca. Söyle kocana vurmasın öyle hayvana. Hakkımı helal etmem.
Duydunuz mu efendim?
Duydum efendim, duydum. Hatırım kalır helal etmezse.
Otur anneciğim.
Hadi efendim hadi çabuk yapalım şu kahvaltımızı da gidelim. Buradan Çapa dünyanın yolu.
Ne yapalım efendim? Tutacaksınız bir taksi artık.
Taksi mi? Buradan Çapa'ya ne yazar biliyor musunuz?
Ay ne yazarsa yazar efendim. Otobüslerde sürünecek mi kadıncağız?
Apartmandakilerden arabalı birini buluruz da inşallah.
Ayla vapurla mı gideceğiz kızım Kanlıca'ya?
Kanlıca'ya mı dedi?
Kanlıca'ya efendim. Yoğurt yemeye gitmiyor muyuz anneciğimle?
Ha öyle ya, tabii tabii.
Vapurun yanında oturalım. Söyle kocana. Şöyle yalları falan seyrede seyrede.
Duydunuz mu efendim?
Duydum efendim, duydum. Bir de can simidi alalım bari. Suya batırır batırır çıkarırız büyük hanımı.
Huh.